Herkese selam kanaldan, semtten selamlar diliyorum. Bayramdayız. Herkesin bayramını kutluyorum. Bayram münasebetiyle antrenmanlara bir iki üç gün ara verdik. Bizim için de dinlenme sebebi oldu zaten. Bir iki gün dinlenmek her zaman iyidir. Vücudumuz da dinlenir biraz. Tabii buradan çıkışta off sezona devam edeceğiz. Ta ki Haziran başına kadar off sezon yapacağız. Alabildiğimiz kadar kilo alıyoruz. Ondan sonra definasyon sürecine geçeceğiz. Uzun zamandır bu kilolara çıkmamışım. Çünkü ihtiyaç duymuyordum. Şimdi niye ihtiyaç duydun diyeceksin. Bir hedefim, bir amaç, yani bir değişiklik olsun. Olay aslında tamamen bu. Şimdi 111 kiloya çıktık. Hedefimiz 120 kilo. Eğer bu 120 kiloyu yakalarsak bizim için güzel olur tabii. İşte bayramda abur cuburu, kiloyu sağlıklı almaya çalışıyoruz yani. Belirli bir besin düzeyimiz var. Bununla ilgili olarak da bahsederiz. İşte günlük yediğimiz pilav, et vesaire, sebze, işte yer fıstığı, kuru yemiş, yoğurt, bunların hepsi var. Şimdi bir 120-125 kilolara falan çıkıp geri dönebilirsek bizim için iyi bir hedef, eğlenceli bir hedef olacak. Dövüş anlamında geçen öğrencilerden biri soruyordu. Hocam sizi ağırlaştırmıyor mu? Ağırlaştırıyor. Kilo her zaman ağırlaştırır. Ona göre ağır siklette dövüşürsün. Biz zaten bu işlerde çok kovalamadığımız için bizim için önemli olan biraz daha bu işin zevkini çıkarmak, keyfini çıkarmak. Yani dövüş olayındaki en iyi kilolardan biri orta siklettir. En zevk verenlerden biridir. Ağır sikleti seviyoruz ama o da ayrı bir konu. Şimdi bu yemeklerle ilgili geçen videoda konuştuk. Yine buna sardım yani. Geçen pazara çıktım. Cumartesi pazarı benim burada kuruluyor. Abi bu nedir ya? Yani bu insanlara spor yapmayın veya yaşamayın mı demek istiyorsunuz? Ben bunu anlamış değilim yani. Yani bir kere Türkiye'de net olarak söyleyeyim, paranız yoksa bodybuilding bitti. Bunu bir kere kabul edin yani. Zaten fitness biraz daha mercimek çorbası, kaşarlı tostla yapılan bir şey. Sadece sağlığa yönelik bir şey. Hani ben bodybuilding için konuşuyorum. Fitness'ta da tabii biraz daha hani daha basite indirgemiş gibi olmayayım da yani. Hani bodybuilding bu işin biraz daha kaba yönü, underground yönü. Biz kafamıza uyanları anlatıyoruz yani. Kalbi hassas olanlar, incinenler mümkünse dinlemesin, yorumda yapmasın yani. Dövüşte de bu böyledir. Hedeflediğin zaman hedefine doğru bangır bangır yürürsün. Neyse, gelelim yemeklere. Abi Demin bir proteinli süt. O da yalandan proteinli süt. Yani 26 gram yazmış. 26 gram proteinli sütü nerede buldun da içeceksin? Ondan sonra bir yarım 600 gram muz. Bir tane de laktozsuz süt aldım. Ya 60 lira para ödedim yani. Abi yani 60 liraya ben yani sülalenin sütünü sağarım yani, öyle söyleyeyim. Ya bu nedir yani? Hadi doğalgaz, elektrik tamam anlıyoruz da abicim şu gıda ürünlerine mümkünse biraz fiyatları düşürmek gerekiyor. Veya bu yönde çalışmalar yapılması gerekiyor. Yoksa bu ülkede ne spor kalacak? Yani siktir edin sporu, yemek yiyen de kalmayacak bu sayede. Yani birbirimizi artık yemeye başlayacağız yani herhalde et olarak. Yani ondan sonra domuz eti günah, bilmem ne günah. Zaten o da pahalı, bulamazsın da hani belki dağdan vahşi bulursan o da kart olur eti. Yani artık ne bulursak leylek, martı asılacağız yani. Bunların etine asılacağız yani. Dünya 2023 yılına ilerlerken birçok sistemde tabii ki de zorlanıyor. Ama yemek sisteminde benim izlediğim kadarıyla bütün Avrupa ülkelerinde her yerde 10 numara et yiyebiliyorlar abi. Bir tek Türkiye'de 290 lira bonfilenin kilosu, 190 lira antrikotun kilosu. Şimdi bu adam bunu yiyecek, yiyecek ki gidip antrenman yapacak, ondan sonra dövüşecek. Tekme atabilecek, kemik suyu içecek, kemikleri gelişecek, ilik suyu içecek, eklemleri gelişecek. Git bakalım bir ne yapacaksın? Kaval kemiğini isteyip şey mi yapacaksın? Köpek miyiz biz yani? Ya hadi onu da içelim de yani. Ulan yakında onu da alamayacağız yani. Ya böyle boş bir muhabbete dönmeye başladı. Acayip sinirliyim bu konuyla alakalı olarak. Yani bu devamlı dile getireceğim yani. İzlense de izlenmese de 15-20 kişi de izlese. Abi siz de getirin. Yani gıda, yemek insanın en büyük özgürlüğüdür. Yani lütfen buna ya bu kadar zam yapılmasına müsaade etmeyin yani. Yani doğalgazsız, elektriksiz yaşanır ama yemeksiz yaşanmaz yani. İki tane 20'lik su 60 lira olmuş. Abi adam mı dövelim yani? Ne yapalım yani su almak için? Oğlum dur. Evet arkadaşlar, sizi şöyle kedimle de tanıştırayım. Boncuk. Dünyanın en rahatsız kedisidir. Asla sevemezsiniz. Devamlı ısırıyor. Bu da et istiyor. Ona da et şey yapamıyoruz. Şimdi bayramda harçlıklar marçlıklar toplanıyor işte. Ufak ufak bakalım. Biz harçlık alamıyoruz tabii de veren tarafız biz. Çocukların harçlıklarıyla et alabilecek miyiz bakalım. Buradan IBAN numarası <laughs> vermek istiyorum.
Şimdi geçenlerde bir dövüşle ilgili bir şey söyledim. Onu yapamadık. Kusura bakmayın yani. Yapacağız ama problem yok. Ya böyle birkaç tane dövüş falan izliyorum da. Şimdi abi yani Türkiye'de de olan dövüşler var. Yorumlayacağız. Yani yorumlamaya değecek değil yani. Yani atıyorum şimdi çok iyi genç arkadaşlar var. 10 numara dövüşüyorlar. Onların dövüşlerinden vermek isterim açıkçası. Onunla ilgili olarak da bakalım bir deneyeceğiz. Telif melif yer miyiz onu da bilmiyorum. Ama Türkiye'de gerçekten spor ve sporcuya ciddi anlamda ben şu gıda fiyatlarıyla birlikte tamamen önem verilmediğini düşünüyorum. İnşallah onu da düzelteceğiz. Bu yani yakındır yani öyle söyleyeyim. Bu arkamdaki çiçek, bu botanik çiçeğe ne olmuş ya böyle? Ya şimdi böyle arada bir açıyorum, konuşuyorum. Dinliyorsunuz siz de. Önemli bir bilgi verecek mi? Veririm, vermem bilmiyorum. Yalan söylemeyeyim yani. İşte bu bayramdan sonra birkaç kişiyle gidelim konuşalım diyoruz. Ya çok taşak muhabbeti olur diye de şey de yapmak istemiyorum aslında. Gerçi olsa da ne olacak yani zaten. Burası benim kendi alanım kardeşim. Ben istediğim gibi konuşurum. Ben buraya geyik yapmaya geldim. Ya bir de dövüşleri anlatacağım. Birkaç tane telif yedim. Onlar da şey yapamadım. Bok var telif koyuyorsunuz. Sanki ne yapıyoruz? Alıp da biz yayınlıyor muyuz diyoruz. Alıyorum ben onu orada şey yapıyorum yani. İnsanlara anlatıyorum. O ona yumruk attı, o ona bilmem ne yaptı. O onun ağzına sıçtı, çenesini kırdı. Alıp da bunu biz şey yapmıyoruz ki. Her boka telif koymuşlar yani. Ulan bu müziğini çalmıyoruz, bir şey yapmıyoruz yani. Söylüyoruz da kanala, aha buradan aldık diye senin logonu da kapatmıyoruz. Ya salak salak işler ya. Yani çok marifet bir bok yapıyormuş gibi. Ulan burada da toplarım ben iki tane adamı. Bam güm girerler çekersin. Ondan sonra polis gelir toparlar hepimizi. Hepimiz nezarethaneye gireriz. Kaçak dövüş yapmaktan. <laughs> Ondan sonra bulursunuz Gökay Hoca'yı. Hocam işte lapa tutacak adam lazım falan filan diye. Yani bakıyorum yani süt 16 lira ya. Yani inek mi alıyoruz arkadaşlar? Yani böyle çok üzülüyorum yani. Ya süt 16 lira, su 27 lira, böyle salak salak fiyatlar var yani. Ya lütfen esnaf arkadaşlara da söylüyorum, kendinize gelin yani. Yani ulan var ya toparlanacaksın, yemeyeceksin 15 gün. Hiç kimse bir bok almayacak. Kuru ekmek yiyeceksin. İpnelerin hepsi var ya bak nasıl düşüyor fiyatları. Sanki ineği dağdaki otun şeyi değişti. Tamam ben benzine mazota eyvallah diyorum da yani. Ya ben zaten bunu çiftçide veya işte hayvanın yurt dışından geliyor zaten artık yani ithal onlar da yani. Ya abi çok Yani şimdi böyle küfür de etmek istemiyorum yani. Öğrenciler de izliyor. Ama edeceğim yani. Çok sikiliyoruz yani. Ya bu da çok zoruma gidiyor benim yani. Çok özür dilerim yani. Ya artı 18 abi, ben çocuklara özel demiyorum bu şeyi. Benim zaten öğrencilerim bilir. Biz derste çok seviyeli, saygılı, keyifli, güzel dersler yaparız. Ama böyle düzenin, böyle ortamında yani öyle söyleyeyim yani. Şimdi ya edit medit yapayım diyorum. Şöyle güzel diyorum ya, dövüşler koyayım diyorum. Bir patlıyor, bir şeyler oluyor falan. Hemen götü başı oynuyor bu arkadaşların. Şimdi ismini vermeyeceğim. Yükleyeceğiz heriflerin. Ondan sonra yok efendim işte onu telifini aldın, bilmem ne yaptın. Neyse Türklerden bakacağım. Şöyle pataküte birbirini döven güzel kardeşler var. Onlardan bir şeyler yayınlayacağız. Ya oğlum biz de işte burada gelip dövüş anlatalım. Yolumuza bakalım, kafamız dağılsın diyoruz. Gelelim konuşalım yani bu şey tatilde öğrencilerle konuşamıyoruz ki öğrencilerim beni bilir. Ben konuşan bir adamımdır. Yani derste de konuşurum, çok iyi tanımak isterim öğrenciyi, bilmem neyi çok iyi tanımak isterim. Konuşurum. Ben konuşmadığım zaman geliyorlar bana. Ne oluyor lan? Oğlum benden başka kimse varsa alın lan şunu. Arkadaşlar tahtım da bu. Bugün size böyle bir şeyden, tahttan yayın yapmak istedim. Lan oğlum rahat dur. Neyse. Dediğim gibi önemli bilgiler vermek isterdim. Ama bakıyorum başka kanallarda önemli bilgi veriyorlar zaten. Herkes işte biceps 3 set falan çevir. Ne bileyim triceps, işte kanatlar, sırt falan. Herkes bir atıp tutuyor. Siktir et, bize gerek yok. Biz burada muhabbetimizi yapalım. İşte iki şey nasıl alınır? Neydi onun ismi? Silah fit diye nasıl alırız? Onları konuşalım. Bunlar bizim için iyi tabii yani. Bunları konuşalım. Bu güzel muhabbetleri yapalım. Şimdilik size iyi bayramlar diliyorum. Bayramda müsait olursanız izleyin. Ha, bir bok anlattım mı anlatmadım. Ama anlatacağım yani. Böyle bir hazırlık yapıyorum yani. Ya inşallah onu da anlatacağız yani. Hepinizi seviyorum. Kimseye bulaşmayın bayramda. Sopa yemeyin. Sopa yiyip gelmeyin. Hocam ben dayak yedim diye. Böyle istediğiniz bir muhabbet varsa da oturalım konuşalım. Ya zaten şimdi dövüşleri anlatacağım falan. Onun dışında müzik falan da konuşuruz yani. Sıkıntı yok yani. Her türlü yol var bizde. Sinema konuşuruz. Tiyatro konuşuruz. Ne bileyim işte bir şeyler konuşuruz. Var yani. Altyapımız var. Fena değil yani. Sağdan soldan da 3-5 birbirine birleştiririz. Öyle yarım yamalak götümüzden atıp bir program yaparız. Hepinize selamlar. Kim takip ediyor bilmiyorum. Ama arasında kesin sevdiklerim vardır. Onlara selamlar yolluyorum. Diğer tarafın diğerleriyle de kucaklaşırız bir ara. Hadi Allah'a emanet olun. Dikkat edin.